Dediğiniz örnekler çok önemli ve hakikaten ben şimdi bakıyorum sürekli herkes bir Kılıçdaroğlu'nun bu siyasetine, yani Mansur Yavaş'ları da içine alan, İYİ Parti'yle de alan, duruma göre işte her tarafı kesimi Saadet Partisi'nde alan, Babacan'a, işte Davutoğlu'na, herkese göz kırpan, yani toplumun her kesiminden birbirine saygılı olmak ve öncelik demokrasi olmak şartıyla şey olan herkese ve bu strateji tutmuş gibi görüyor. Ve bunu adeta A K P'nin iki bin bir seçimlerinden önceki A K P'nin yerini C H P aldı diyen eski A K P'liler var. Yani hakikaten böyle. Bunun karşında da başta Bahçeli sürekli bir C H P'ye saldırı, sürekli bir işte C H P'li eski İzmir İl Başkanı'na şeyden tutukladılar, işte bana yaptılar, şuna yaptılar, buna yaptılar. Sürekli bir sertleşme ve sürekli de sanki C H P'yi sokağa dökmek için tahrik edici laflar. Yani neredeyse C H P'yi, hani o M G K'nın meşhur lafıyla M G K bildirilerinde bir iç tehdit gibi göstermeye çalışan bir çaba var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, e, Hakan Bey, Devlet Bahçeli denilen şahsı ben kırk küsür senedir tanırım. Devlet Bahçeli daha yoktu. C K M F vardı. Rahmetli Türkeş'le biz oradan beri birlikte geldik. Devlet Bahçeli yoktu. Devlet Bahçeli Gazi Üniversitesi'nde bir asistandı. Küçümsemiyorum. E, o kadar yani. Ama vazifeliydi.
MİT'ten.
MİT'ten ve devamında görev. Devlet Bahçeli hep görevlidir. Altını çiziyorum. Yani e, zaten MİT'le ilişkisi rahmetli Türkeş'in mektubu var. Bende. Orijinali bende. İsteyenler girsinler. Alparslan Türkeş el yazısı mektup. De, Devlet Bahçeli MİT ajanı diye ekrana görürler. Aynı mektup, benzeri bir mektup aynı tarihlerde bir hafta arayla şu anda da sağ olan bir arkadaşımıza da göndermişler. Yani iki tane mektup var. O mektup nereden aldık? Da elden. Biz tahliye olduktan sonra rahmetli Türkeş'i Dışkapı Askeri Hastanesi'ne yatırmıştık. Orada iki üç tane e, ülkücü subay doktor arkadaşlarımız vardı. Biri Mehmet Ünlü, Allah selamet versin. Biri Selim Kaptanoğlu. E, biri binbaşı vardı. E, şimdi İsmail. Neyse. Ben böyle haftada bir, zaten iki üç kişi yapıyorduk bunu. Haftada bir doktor önlüğü giyerek onun, o da çünkü kapıda nöbetçiler var, yüzbaşı var, askerler dizilmişler, yani tutuklu. Böyle e, doktor kılığında görüşürdük. O her gelişimizde bir mektup böyle yazardı.
E, şöyle şöyle iyice kıvırır. E, giderken avucumuza koyardı. Çünkü görüyor askerler. Hadi ev halkına çok selam Yaşar'cığım. Ha, ha, hanıma çok selam. Çocukları öp benim yerime. Biz ona sağ olun efendim filan der. Doğru parka gidip hemen mektubu açardık. Çünkü şey devam ediyor. İhtilal <laughs> devam ediyor, sıkı yönetim şeyi. Hemen bakardık. Benim önümde on üç tane rahmetli Türkeş'in mektubu var öyle. El yazı. Bir tanesi de budur. Orada açık söylüyor. Daha sonraki olaylar var. Mesela beş yüz altmış dört sanıklı M H P ve ülkücü kuruluşlar davası oldu. Hakan Bey. beş yüz altmış dört sanık. Gece duvara M H P yazanı bile getirdiler, at, atla. iki yüz yirmi idamdan yargılandı. Hepsi var. Onun içinde Devlet Bahçeli yok. Bir örnek daha vereyim. Hayır, madem açtık, bu paylaşalım. Ben, ben daha önce de kamuyla paylaştığım şey. Bir yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Kahramanmaraş katliamı olmuş. Bütün Türkiye'de sıkı yönetim ilan edilmiş. Bütün illerin girişi çıkışı kontrol. Devlet Bahçeli'nin yanına arkadaşlar geliyor. İsimleri belli. Öğrenci. Adanalı gelenlerde. Hocam diyorlar, o zaman araba falan yok. Bunun da beyaz bir Toros arabası var. Ee, sıfır altı F T bilmem ne. Ee, şey, var, hepsi belgeli yani. Dosyası var bende. Peki diyor, veriyor gidiyor. Gelirken Gölbaşı'nda arabayı, orada da enteresan bir vaziyet var. yirmi dört saat arama yapılırken bu arabanın gelişi, demek ki Kayseri filan üstünden gelirken e, plakaları filan e, şeyde, M İ T'te filan, o sırada bir saat yolda kontrol yapılmıyor. Yani geçiliyor. Onu o zamanlar şöyle olurdu. Aramadan kurtarmak için hani silahınız varsa veya aranan birisi için önden bir kurye gönderilirdi. Yol temiz <laughs> yani e, filan. O, o araba ondan tam geliyor, durduruyorlar. İçinde üç kişi. İsimleri filan ama zabıtları bende. Bütün hepsi. Onun için ben, ben bir şey söylüyorsam belgeli söylüyorum. İndiriyorlar. Arıyorlar üzerine. Port, e, bagajı açıyorlar. Portakal sandıklarının arasında iki tane Kalaşnikov. yedi yüz iki mermi. Hemen bunları toparlıyorlar. Doğru. Sıkı Yönetim Komutanlığı. İfade alıyorlar. Kim ara, arabanın ruhsatında Devlet Bahçeli yazıyor.
Karakola bile çağırmıyorlar Hakan Bey. Karakola bile çağrılmıyor. Sıkı yönetim var. İki tane Kalaşnikov yedi yüz iki mermiyle yakalanan arabanın sahibini karakola çağırmıyorlar. O çocukları yargılıyor, atıyorlar içeri. İki sene, üç sene şey yapıyor. İlginç değil mi? Ya bir en azından çağırırsın.
Çok ilginç.
Araban e, e, çalındı mı? Niye bildirmedin? Veya bu arkadaşları tanıyor musun? Bunun içinde bu silahların olduğundan haberin var mı? Değil mi? Yani bir böyle bir sorgu bile yok. Ben bunu yeni söylemiyorum. Defalarca söyledim televizyon kanallarında. Bir tanesine cevap gelmedi.
Hiç bu MİT, e, MİT'e çalışma işinde hiç yalanlamadı değil mi Sayın Bahçeli?
Hayır.
Konuya girmedi.
Aa şöyle. <laughs> Ya şöyle. <laughs> O da ilginç. Keşke soracağını bilsem arşivi getirirdim. Yani arşiv içeride, yani yabancı yerde değil de bulmam lazım. Ee, o on sene önceki bir e, büyük kongre e, sırasında M H P'de e, ciddi bu MİT ajanlığı tartışma konusu oldu. Avukatını e, e, MİT'e yazı yazdırdı. Dikkat edin, resmi yazı. Hatırlayacaksınız. MİT'ten temiz kağıt aldı. MİT'ten diyor ki e, bizim diyor kayıtlarımızda Devlet Bahçeli isimli bir şahıs çalışır gözükmemiştir. Lan tabii çalışır gözükmemiş. Yani devlet memuru mu lan bu? Ha, o ayrı.
MİT yasası diye bir şey var zaten.
Ama sonuçta
O, onu aşı, afi, <laughs> afişe etti diye şimdi kaç tane gazeteciyi içeri attılar MİT mensubu. Yani cenazesini bile, ölüsünü bile afişe edildi diye.
abi, e,
E, dirisini niye afişe etsinler ki <laughs> temiz ya?
ya işte yani neyse ama sorduğunuz için söylüyorum.
Enteresan.
Bak bir şey daha söyleyeyim orada. Onu nokta koyalım ama niye?
Yani M-, C H P'yi tarihe çalışıyorlar değil mi? İlle sokağa dökülsün etsin. Kemal Kılıçdaroğlu da sabırla duruyor.
Tabii o o onu çağ onu, onu tarihe ça, ça, şey yapıyorlar ama orada bir başka şey var. Sadece bundan ibaret değil. Devlet Bahçeli için söylüyorum.
Hı hı.
Devlet Bahçeli için aylardır, hatta üç dört senedir bir kaset iddiası dolaşıyor. Bir kaset söyleniyor.
Ama kaset içeriğiyle ilgili de on tane farklı şey söyleniyor.
Doğru ya.
Bana biraz aşırı dedikodu gibi geliyor.
Hayır hayır. Bak ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Beni enterese etmiyor. Ben var mı yok mu işte bir sürü ama bir o kaset e, olayının bir takım çevreler e, Devlet Bahçeli'yi esir ettiği ileri sürülüyor.
Söyleniyor.
Yani çünkü ya Devlet Bahçeli iki sene, üç sene önce senin evinin Tayyip Erdoğan'a, senin evinin karşısına ne mutlu Türk'üm yazdırmazsam namussuzum, şerefsizim diyen adam.
Devlet Bahçeli iki sene önce meclis kürsüsünde Cumhurbaşkanlığı seçim şeyinde tartışma. Herkes Türkiye'de Cumhurbaşkanı aday olabilir, Cumhurbaşkanı olabilir. Bir tek sen olamazsın diyen adam. Şimdi dosyayı açalım. Bir sürü şey var. Bütün bu işte senden hesap sormayan şerefsizdir diyen Devlet Bahçeli şimdi sarayın kapısında bekçi. Demek ki bir görevi var. Şu anda da öyle veya böyle bir git devam etmiyorum. Bir sürü başka söylenecek laflar da var. Ama Devlet Bahçeli yine şu anda bir görev ifa ediyor. O görevi ne? Ortalığı karıştırmak. O görevi ne? Saraydaki kapının muhafızlığını iyi yapmak. İşte onun için de seçim şeyini koyuyor ortaya. İşte siyasi partiler yasasını değiştirelim filan filan. Son seçimde biliyorsunuz Tayyip Erdoğan sayesinde meclise girdi. O bütün araştırmalarda, kamu araştırmalarında yüzde altı yediyi geçmiyordu. Bir karambol oldu. Güneydoğu Anadolu'da yani M H P'yi Hakkari'liler hiç tanımamışlardı. üç yüz dört yüz rey alan M H P mesela Hakkari'de veya Bingöl'de, Bitlis'te on bin, yirmi bin, otuz bin oy aldı. Yok ya, yani Kürtler demek ki Kürt vatandaşlar Devlet Bahçeli'yi birdenbire tanıdılar. Yerel seçimde niye olmadı? Çünkü yerel seçimde herkes H D P'liler de olduğu gibi sandıklarına sahip çıktılar. Bundan sonra öyle alevra dalevra yapma ihtimalleri zayıf. Yapacaklar, yapmaya teşebbüs edecekler. Ama şu kadar söyleyeyim. Geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye.